Yılbaşı nedir? Dünyanın yaş günü mü? Hayır, dünyanın bir doğum günü yok. Sadece takvimlerin sıfır noktası var. Bu tarih de bilimsel değil, tamamen Hristiyan geleneğinin belirlediği keyfi bir kabul. Peki İsa'nın doğumunu dünyanın yaşı gibi kutlamak doğru mu? Kur'an'a göre değil. Zaten İsa'nın ne zaman doğduğu bile tarihsel olarak net değildir. Hatta Kur'an'a göre Meryem'in hurma ağacını silkelemesi, doğumun yaz sonbahar aralığında olduğunu düşündürür. Yani yirmi beş Aralık'ın kendisi bile teolojik olarak boş bir tarihtir. İsa'nın doğumundaki büyük çalkantı. İsa'nın doğumuyla ilgili anlatılar Hristiyanlık içinde bile birbiriyle çelişir. Ama en vahimi şu, Meryem'e atılan iftiraların Yahudi bakışı ile bazı Müslüman geleneklerdeki yaklaşımın benzediği yerler vardır. Kur'an bütün bu iftiraları kaldırır ve Meryem'i tertemiz ilan eder. Kur'an'ın temizlediğini bazı Müslüman sözlü kültür tekrar kirletmiştir. İsa geri gelecek mi? Kur'an'a göre hayır. Ben seni vefat ettirip kendime yükselteceğim. Ali İmran elli beş. Ayet açık, İsa ölmüştür ve görevi bitmiştir. Geri dönüş ise Kur'an'da yoktur. Hristiyanlıktan Müslüman geleneğine taşınmış bir mitolojidir. Noel nedir? Saf Hristiyan bayramı da değildir. Christmas'ın kökeni büyük oranda pagan geleneklerine dayanır. Çam ağacı eski pagan bereket sembolüdür. Noel Baba figürü Odin ve diğer pagan mitlerinden türetilmiştir. yirmi beş Aralık, güneş tanrılarının doğum günü kabul edilen bir tarihtir. Yani bazı Müslümanların Batı'nın kültürüdür, modernliktir diye sahip çıktığı şey aslında çok karışık bir pagan Hristiyan harmanıdır. Hediye dağıtma geleneğine modern tüketim kültürünün bir ürünüdür. Kur'an merkezli bir karşılığı yoktur. Karşılıksız iyilik güzeldir ama bunun Noel ritüeli içine sıkıştırılması anlamsızdır. Hangi Noel doğru? yedi Ocak'ta bazı Hristiyanlar için Noel'dir. Yani aynı İsa için iki ayrı doğum günü vardır. Bu bile meselenin vahiy değil, takvim oyunu olduğunu gösterir. İsa öldü mü, ölmedi mi? Kur'an'ın cevabı nettir, öldü. Vefat ettirip yükselttim, açık kapı yok. Mitolojiye açık kapı bırakanlar Kur'an'a değil, kültüre bakıyor. Pavlus ve mektupları, hadis tarihine benzerlik. Çok sert ama çok doğru bir gerçek. Hristiyanlıkta Pavlus'un mektupları nasıl din kurucu metinlere dönüştüyse, Müslüman kültüründe bazı sözlü rivayetlerde benzer bir kutsallığa ulaşmıştır. Her iki tarafta da ortak problem şudur. İnsan sözü vahyin önüne geçirilmiştir. İşte bütün sonuç bu.